Dur canım. Hı. Ay canım benim.
Ay çok güzel. Kimin bu?
Senin ya anneciğim. En sevdiğin geceliğin. Hadi bir şehriye çorbası yap da içirelim sıcak sıcak. Tabii. Bol bol limon da sık. Canım benim. Allah bağışlasın bana anneciğim. Allah korur seni.
Dün gelmiş iki yaban kalabalık etmiyor da. Konağın on beş senelik saniyesi mi kalabalık ediyor? Vallahi çok ağrıma gitti Fadik.
Abla kız, bunlar büyük hanıma büyü falan yaptırmış olmasınlar.
Yaparlar anacığım, yaparlar. İstanbullu bunlar, büyü de yaparlar, her şey de yaparlar. Abi kardeş Bizans torunları. Ne ayak oyunları vardır bunlarda. Bizim aklımız erer.
Geldi.
Sen yine niye geldin benim mutfağıma?
Hamine'ye çorba yapacağım.
Oo. Küçük hanım Hamine'ye çorba yapacakmış. Ya sen kimsin, kimsin? Sen kimsin Hamine'ye çorba yapıyorsun? Çık mutfağımdan.
Sizin alıp veremediğiniz ne bizimle? Kimin ekmeğinde gözümüz var bizim?
Anam hadi çık dedim, haydi. Ben yaparım çorbayı. Haydi çık mutfağımdan, çık ya.
Abla sakin ol.
Çıkmıyorum.
Ne?
Hiç kusura bakma. Büyük hanım çorbayı benim yapmamı istedi. Ben yapacağım.
Haydi yap da göreyim. Haydi. Haydi anacığım çorba yapıyordun. Ha? Haydi yap. Seni var ya saçını başını yolarım, seni parçalarım. Bana öyle bakmayacaksın.
Abla bırak hadi.
Bana öyle bakmayacaksın. Hadi bırak. Kızım sen kimsin ya?
Alt tarafı çorba bırak yapsın.
Seni mahvedeceğim. Bırak Fadik. Fadik bırak. Böyle bak hadi. Sen göreceksin. Sen göreceksin Saniye, sen göreceksin.
Abla gözünü seveyim.
Seninle sonra görüşeceğiz. Şuna bak ya.
Abla kurban olayım, ne gerek vardı bir çorba için?
Mesele çorba mı Fadik, beni deli etme. Bugün çorba yapacak, yarın ocağımıza kurulacak, dımdızlak kalacak sonunda.
Ya koştur koştur saniye bana çorba yaptırmadı mı desin büyük hanıma?
Desin.
Dersin bak ne oluyor.
Abla kurban olayım. Öfkeyle kalkan zararla oturur. Ya abisi bu gece kahraman ilan edildi. E bir müddet el üstünde tutacak büyük hanım. Katlanacağız.
Ne yani? Meydanı bu yellozla abisine mi bırakacağız?
Ya illaki gözden düşecekler. Olmadı biz buluruz bir çaresini.
Ya bırak ya.
Bak var bunlarda bir şey, bak görürsün. Elbet çıkacak meydana. O zaman alırsın hırsını, bırak şimdi.
Yılmaz nasıl da Hızır gibi yetişti değil mi? Ay o kadar güzel yüzmeyi nereden öğrenmiş? Balık gibi yüzüyor vallahi ya.
Bak Gülten sus. Hırsımı senden almayın. Bak zaten sinirim tepemde.
Yenge ben ne dedim ki?
Kız hala konuşuyor, sus.
Kız sen de yangına körükle gitme Gülten. Kaptırdın gönlünü Yılmaz'a, kör oldun. İki kardeş ayağımızın altından halımızı çekiyor, haberin yok.
Saf direk.
O yar gelir yazıda yaban, gül olur yar yar gül olur, yar yar gül olur. Yüzün görsem tutulur dilim.